Evet dostlar, burası Türkiye'nin Bulgaristan'la bağlantı kurduğu Dereköy Gümrük Kapısı. Aylar süren çalışmalarımız neticesinde şükürler olsun ki bu güzel yerimizde, vatanımızın uç noktasında da ezan okutmayı, beş vakit ezan okutmayı gerekli izinler alarak başardık elhamdülillah. Şimdi biraz sonra tarihi bir olaya tanık olacağız inşallah. Gümrükte ezan okunacak ve bu bundan sonra günde beş vakit eksiksiz devam edecek Allah'ın izniyle.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Elhamdülillah. Şükürler olsun Allah'ım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la.